Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatü. Burası Doğu Afrika'nın Tanzanya ülkesine bağlı K V Yetimhanesi. Diversity Farklılık Derneği aracılığıyla bizlere göndermiş olduğunuz adak, akika, nafile, şükür ve şifa kurbanlarınızı İslami usullere göre kestik. Etlerini burada bulunan yetimhaneye ve köy halkına dağıttık. Bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımıza Diversity Farklılık Derneği adına çok teşekkür ederiz. Afrika Tanzanya'dan selam ederiz.